Perşembe günü, geçen perşembe günü olduk.
E ne kadar daha kalacaksınız?
Vallahi ben yarın taburcu olacağım.
Siz?
Babam da cuma günü.
Cuma günü.
Buradan direkt Menemen'e gideceksiniz.
Hı hı, evet, Menemen'e gideceğiz. Aynen.
Torun ne diyor biliyor mu torun da?
Biliyor ya, seviniyor da.
Biliyor, hepsi biliyor.
Karaciğer yetmezliği olduğu söylendi ve karaciğer nakli gerekli mi dedi.
Evet.
Ne zaman başladı?
Allah burada öğrendik her şey.
Burada öğrendim. Bilmiyordunuz daha önce.
Varmış daha öncesi ama sonradan çıktı, çıktı ortaya.
Herkes her hastane bilmiyor. Yok bir şey dedi, gönderdi.
Peki ailenizde var mı böyle bir şey? Daha önceden organ nakli olan biri?
Yok, yok, yok.
Olayı ilk eşimden öğrendim. Ben gerçi eşimden ayrıyım. Benim eski kayınpederim oluyor kendisi ama aramızdaki diyalog hiçbir zaman hiç kötü gitmedi. Her zaman iyiydi, güzeldi. Eşimden öğrenmiştim. O da bir gün aradım. Ee, babasının karaciğer yetmezliği olduğunu söyledi. Nakile ihtiyacı olabileceğini söyledi. Üzülüyordu, ağlıyordu. Ben de telefona dedim ki eğer hani sizden bir şey olmazsa, çıkmazsa yani aklında olayım dedim. Beni şey yaparsın dedim. Eşimle buraya gelmişler medikale. Burada araştırma yapmışlar. İşte eşim de o tutmuyor. Ablası uyum sağlamadı. E anne, annemin de uymuyor. Zaten uysa da annem de rahatsız zaten. O da veremezdi. Ondan sonra kan grubumuz uyduğu için babamla beraber orada yani avantajımız var. Ondan sonra dedi bir tek senin kan grubun oluyor. Gelir misin? Ben de dedim gelirim. Ondan sonra çıktım geldim ben de buraya. Kontrollerimizi yaptılar. Uygun olduğunu söylediler. Hiçbir şey olmadığını söylediler. Ben de gönüllü vermek istedim yani. Ya hani oldu tabii ki, o illaki oldu ben. İnsanların ne dediğim işine bakmıyorum da önemli olan ben hani bir insana hayat verebilmek çok önemli bir şey. Yani bir insana bir hayat, şu evrendeki bütün insana hayat vermiş kadar sevaptır. Bir can verdiğim için ben mutluyum zaten. Yani ondan hiçbir karşılık beklemiyorum. Ben bunu karşılıksız yaptım. Onlara baştan da söyledim zaten. Karşılık beklemedim ben. Ya bir bağ oldu. Ben her zaman söylerdim onlara yani. Ben size yarın bir gün bir şey oldu bakarım yani.
Karaciğer yetmezliğine buraya geldik. Ondan sonracığım burada ameliyatımızı olduk. Allah'a çok şükür iyiyim. Başka bir şeyim yok. Karnım hep şişti. Su topluyordu.
Sonra suyu burada aldılar işte. Ondan sonra bir daha olmadı. O kendi gönülle seve seve verdi. Allah razı olsun, ben ne diyeyim başka. Şimdi çocuklarınki olmadı. Uğur dedi, benimki tutuyor dedi. Ben geleyim vereyim dedi.
Ee, şimdi Hüseyin Bey geldiğinde son dönem karaciğer yetmezliğindeydi. Karında asiti, yaygın asiti. Artık genel durumu normal, yaşam fonksiyonlarını, yaşamını idame ettirmesini güçleştirmekte, günlük yaşamında zorla, zorlukla sürdürebilen bir hastamız. Tabii karaciğer yetmezliğinde olunca e, mutlaka bir orma, organ bulmanız gerekiyor. Yerine, yerine bir karaciğer takmamız. Genellikle e, bizim istediğimiz aslında beyin ölümü olmuş kişilerden e, aldığımız beyin ölümü olan kadavra dediğimiz kaslardan tam karaciğer kullanmak ya da böbrek kullanmak, diğer organlar kalp gibi. Tabii e, maalesef Türkiye'de bütün ülkelerde olduğu gibi Türkiye'de de bu büyük bir problem. E, yeterince kadavra sayısı olmayınca ister istemez canlı vericili nakillere yönlenmek zorunda kalıyoruz. E, tabii da, damadı da buna gönüllü olmuş. E, bu çok güzel bir şey. E, o yüzden kendi damadından karaciğerin yarısını alarak hastamıza Hüseyin Bey'e bunu naklettik. Çok da güzel bir ameliyat oldu. Her ikisi de burada. E, gayet de dur, genel durumları iyi. Organlarımız da gayet güzel çalışıyor. Kalan karaciğer donör için de önemli. Onda da bir yetmezlik tablosu oluşmadı. İnşallah birkaç güne kadar da taburculuk işlemlerini yapacağız.
İyi abi.
Rahat mısın? Bir sıkıntı yok değil mi?
Rahatım. Allah'a çok şükür.
İyi, hadi bakalım. Sen nasılsın?
Şükür hocam, Allah razı olsun. İyiyiz. Çok şükür iyiyiz.
İyi değil mi?
İyiyiz. Yok yok bir problemimiz yok.
Probleminiz yok.
Gün gün iyileşiyor zaman geçtikçe.
Yemek yiyoruz.
Yemeğimi yiyorum, her şey.
Evet, geçmiş evet.
İkinize de. Aha, ee, problemsiz. Hatta sende o kadar fazla şeyler var ki ana, ana büyük damarlar
İşte o kansızlık.
Tıkanmış.
tıkanmış ama e, bayağı zorladı ama güzel oldu ameliyatınızı.
Allah razı olsun hocam.
Hadi bakalım.